Gülüşlerine aşık olduğum kadını özledim. Gözlerinde kayboldum, canımı feda ettim. Sen benim her şeyimdin, yaşama sebebimsin. Gelip geçti sensiz ömrüm, yaşamak bu değildi. Hayat fragman, sen büyük bir oyuncu. Başrolde hep sen varsın, söyle aşklar yalan mı? Kaybolan bir ülkede sen benim pusulamdın. Ben seni güneş misali hep doğudan sevdim. Sen hep batıdan doğdun, bana kıyametimi kopardın. Bir gün Mehdi çıkıp gelse sen Deccal oynarsın. Kalbin taştan yaratılmış merhametsiz insansın. Nereden çıktın karşıma, ben sana neden bağlandım? Varlığında güler yüzüm, yokluğunda ağlarım. Derdimin dermanı sendin, dermansız dertler açtın. Ben bugün de duman aldım, triplerini yaşıyorum. Mutluluğumu kaybettim sana gönül verince. Gülmeyi de unuttum seni böyle sevince. Beni her gün eritiyor elimdeki zehirde. Kalbim heyecanlanıyor ben sana hep gel deyince. Ölümü özledim anne Ahmet Kaya misali. Karşımdaki sen değilsin, anladım ki hayalin. Hep böyle mi yaşayacağım ben? Nerede şimdi senliğin? Ben hayatımda sevmedim kimseleri sen gibi. Ben hayatımda sevmedim kimseleri sen gibi. Ben ömrümde görmedim ki kalpsiz insan sen gibi. Dünya bir yalan kuyu, aynı gözlerin gibi. Varımı yoğumu her şeyimi feda ettim, yetmedi. Var mı böyle seven? Var mı Samet Can gibi? Al bu canımı Allah'ım, onsuz yaşayamam ki. Sarmıyor hayat, çok boş sen gibi. Ela gözlerine tutulmuşum saf gibi. Adam gibi sevdim seni, annem böyle sevmedi. Aile fertlerim bile seni böyle sevmedi. Seni kimse sevmedi ki ben gibi. Satırlara sığmıyorsun, bak bu şarkı da bitti. Satırlara sığmıyorsun, bak bu şarkı da bitti. Ben seni her şeyinle, her şeyinle sevmedim mi? Sevmedim mi?